Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Hadi başlayalım. Şimdi bu tarz soruları genelde çocuklar yapamıyor niyeyse. Halbuki kolay sorular, koordinat sistemiyle alakalı sorular. Şimdi öğrencim de yapamamış, dedi ki hocam bunu çözelim, YouTube'a da atalım dedi, millet faydalansın. Garibanların yüzü dedi soru görsün, Ramazan aziz mübarek gün, çözelim dedi. Tamam, çözelim. Şimdi bak, aşağıda verilen koordinat sisteminde üç x eksi iki y eksi altı eşittir sıfırın grafiği verilmiş. Yani şu. Tamam, bu grafik verilmiş. Bu grafik e, x eksenini A'da, y eksenini de B'de kesiyor. Bu A ile B'yi bulacağız ve toplamının sonucu kaçtır diyor. Şimdi böyle sorularda hep şunu yapıyoruz. X'e sıfır verip Y'yi buluyoruz. Şimdi bak, şuradaki koordinat ne? Buradaki koordinatlar A'ya sıfır. Buradaki koordinatlar da sıfıra B. Yani e, X'e sıfır verip B'yi bulacağım. Y'ye sıfır verip A'yı bulacağım. Şimdi hemen yapıyorum bak şimdi. X eşittir sıfır için. X'e sıfır verdiğim zaman X sıfır olursa ne olacak? Burası üç çarpı sıfır eksi iki y eksi altı eşittir sıfır olacak. Buradan eksi iki y eşittir artı altı olacak. Artı altıyı kenara attım arkaya. Artı olarak y eşittir buradan eksi üç olur, tamam mı? Y eşittir eksi üç olacak. Yani koordinatlarda biz sıfıra eksi üç noktasını kesecek. Demek ki b eşittir eksi üçmüş, tamam mı? Şurası neymiş? Eksi üç. Şimdi aynı şekilde bu sefer y eşittir sıfır için yapıyorum. Y'ye sıfır verirsem üç x e, eksi iki y sıfır olur. Yani eksi iki çarpı sıfır sıfır olur burası. Tam burası yirmi değil yani. Eksi altı eşittir sıfır. Burası zaten sıfır oldu. Yani üç x eşittir altı oldu. X eşittir ne oldu? iki. Demek ki buranın koordinatları da ikiye sıfır mıymış? Evet. Buranın koordinatları da sıfıra eksi üç müymüş? Adam bizden neyi soruyor? iki ile eksi üçü topla diyor. Eksi bir şeklinde ne yapıyoruz? Hemen yapıştırıyoruz. Yani bu tarz sorularda x sıfır iken y değeri buluyoruz. Y sıfır iken x değeri bulup soruyu bitiriyoruz.